Çok değerli vatandaşlarım, bizi şu anda ekranlarından, sosyal medya hesaplarımızdan izleyen çok değerli basın mensupları, bugün sizlerle dün gece yarısı Cumhurbaşkanı tarafından alınan iki kararla ilgili bilgilendirmek istiyorum ve partimizin bu konulardaki görüşünü, duruşunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Gece yarısı biliyorsunuz iki ayrı belge resmi gazetede yayınlandı. Tabii bu gece yarısı açıklamaları her ne hikmetse ne zaman olduğunda biz hep askeri muhtıraları hatırlıyoruz. O askeri vesayet dönemini hatırlıyoruz. O dönemde de böyle kararlar birden gece açıklanırdı. Bu, bu iktidar şu anda maalesef ülkeyi yine karanlıktan yönetilen bir ülke haline getirdi. Zaten karanlık bir döneme girmiş olan ülkemiz artık karanlıktan yönetilen, karanlıktan alınan kararlarla maalesef karşı karşıya kalmaya başladı. Ve adeta ülke pek çok problemlerin içerisinde zaten sıkıntı yaşarken, zaten boğulma hissi tüm ülkede yaygın bir his olarak vatandaşlarımız tarafından yaşanırken iki kararla daha uyandık bu sabah. Biliyorsunuz geçtiğimiz Perşembe günü Merkez Bankası bir karar aldı. Faizlerini iki puan daha artırdılar. Yani şu son dört aylık dönemde Merkez Bankası'nın politika faizi yüzde sekiz virgül yirmi beşten yüzde on dokuza çıkmış oldu. Ben daha dün Trabzon'da, Akçaabat ilçemizde, kongremizde vatandaşlarımıza hitap ederken demiştim ki Sayın Erdoğan'ın şu anda önünde iki tane seçenek var. Ya Merkez Bankası'nda gereğini yapacak ya da yanlış politikalar yüzünden, yanlış tezi yüzünden çıkıp bu milletten özür dileyecek diye. Sayın Erdoğan bu milletten özür dileyemedi ve Merkez Bankası Başkanı ile ilgili bir adım attı. Bakın arkadaşlar, son yirmi ayda yani partili Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi başladıktan sonra tam dört tane Merkez Bankası Başkanı gördük. Dört tane TÜİK Başkanı gördük. Normalde bu görevler süresi beş yıl olan görevler. beş yıl. Bir başkanı atarsınız, beş yıl devam eder. İki kurumun da kanunun da burada açık hüküm var. Bırakın beş yılı yirmi ay gibi kısa bir süre içerisinde, yani iki yıl bile olmadan dört tane Merkez Bankası Başkanı gördük. Dört tane TÜİK Başkanı gördük.
Böyle bir ülkede istikrar sağlanabilir mi? Böyle bir ülkede ekonomik istikrardan bahsedilebilir mi? Gerçekten akıllara durgunluk verici gelişmeler bunlar. Basiretli bir hükümet, basiretli bir yönetim kendi ülkesinde bunu yapamaz. Bunun adı en hafif bir ifadeyle keyfiliktir. Değerli vatandaşlarım, keyfilik. Bu keyfi yönetim anlayışı, hukuksuzluk, kuralsızlık şu andaki ülkeyi yöneten zihniyetin en önemli sorunudur. Ve bu zihniyet düzelmedikçe ülkenin içinde bulunduğu sorunlardan çıkması da mümkün olmayacaktır. Ve bu zihniyetle değerli arkadaşlar, bu hükümet, bu yönetim, bu ülkenin sorunlarını çözemeyecek. Başaramayacaklar. Üzülerek söylüyorum. Sorunlar büyüyerek devam edecek. Düşünebiliyor musunuz? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi başladı. Partili Cumhurbaşkanı görevine başladı. Akraba Bakanı da ekonominin başına getirdi. El ele verdiler. Bu ülkenin tam yüz otuz milyar dolarlık döviz rezervini çarçur ettiler. Erittiler. Aynı süre içerisinde Merkez Bankası'nın yıllarca biriktirilen yedek akçeleri, Türk lirası cinsinden yedek akçeler bir günde harcandı, sıfırlandı. Bu ülkenin hazinesinin borcu son iki yılda ikiye katladı değerli vatandaşlarım. İkiye katladı. Bunun çıkıp birilerinin hesabını vermesi lazım. Eğer siz yetkiyi tek elde topladıysanız, şu andaki hükümet sistemiyle tek bir kişi her şeye yetkilidir diyorsanız, o tek kişinin üstlendiği sorumluluğun gereği vatandaşlarına hesap verme mecburiyeti vardır. Biz soruyoruz, yüz otuz milyar doları kime, hangi kurdan, ne zaman, nasıl sattınız bunu açıklayın. Şeffaf bir yönetim bunu gerektirir. Yedek akçeleri nereye harcadınız? Açıklayın. Nasıl oldu da bu milletin daha doğmamış çocuklarının, bebeklerinin üzerindeki borç yükünü iki yılda ikiye katladınız? Bir anlatın, niye oldu bunlar? Siz yetki makamındasınız ama bu yetki makamının bir de sorumluluğu vardır. Bu sorumluluktan kaçamazsınız. Yine değerli vatandaşlarım, değerli basın mensupları, dün gece bir başka resmi gazete belgesi gördük. Bir başka açıklama. Bir uluslararası sözleşmeden Türkiye'nin çekilmesini tek bir imzayla gerçekleştiren, gerçekleştirmeye çalışan bir karardan, kararnameden bahsediyoruz burada. Bu uluslararası sözleşme neyle ilgilidir? Bu uluslararası sözleşmenin konusu kadına şiddettir. Aile içi şiddettir.
Bu konu, kadına şiddet konusu, aile içi şiddet konusu bizim Deva Partisi olarak kırmızı çizgilerimizdir. Kadına şiddetin, aile şiddetin aması fakatı olmaz. Gerekçe bulunamaz, mazur gösterilemez. Bu sözleşme onun sözleşmesidir. Ama diyorum ya, bu hükümetin her hafta bir düşman panosuna ihtiyacı var. Bu haftanın düşman panosuna da bu sözleşmeyi astılar. Peki, Türkiye'de şu anda kadına şiddet sorunu çözüldü mü? Tam tersine büyüyerek devam ediyor. Değerli vatandaşlarım, bu ülkede her gün, her gün kadın cinayetleri işleniyor. Bu ülkede her gün kadına şiddet yaşanıyor. Bu ülkede her gün aile içi şiddet yaşanıyor. Soruyorum, yıllardır hükümetin başındasınız. Siz bu konuyla ilgili somut ne yaptınız bugüne kadar? Hangi önlemi aldınız? Hangi kararı aldınız? Hangi yeni kanuni düzenlemeyi yaptınız? Hangi yeni uluslararası sözleşmeyi imza attınız? Mevcutu yıkmak en kolayı. Hazır sözleşmeyi şöyle ya da böyle çekildim de iptal ediyorum de. Peki yerine ne koydunuz? Madem bunu beğenmiyorsunuz yerine ne koydunuz? Başka bir çözümünüz var mı? Daha sağlam bir yasal düzenlemeniz var mı? Yoksa siz de bazıları gibi kadına şiddetin bazen mazur görüleceği durum olduğunu mu düşünüyorsunuz? Bunu düşünüyorsanız açıkça çıkın söyleyin. Bize göre bu kırmızı çizgidir. Fakat aması olmaz. Mazereti olmaz. Kadına şiddete topyekün sağlam bir duruş göstermek bugün Türkiye'de her siyasetçinin görevidir, her vatandaşımızın görevidir, her insanın görevidir. Bizim beklediğimiz bugünkü hükümetten budur. Ben yine sesleniyorum bakın, hükümete sesleniyorum, Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Bundan sonra bu attığınız adım yüzünden cesaret alan, bu attığınız adım yüzünden daha fazla şiddet gören, bu adım yüzünden bir alan oluşup da o alanda kadın cinayetlerini daha farklı gösteren bir tablo oluşursa memlekette, bunun vebali de günahı da boynunuzdadır. Bu, bu attığınız adım sebebiyle kadına şiddette meydana gelen her artış, kadın cinayetlerindeki artış, aile içi şiddetteki artış, bunun vebali de günahı da size aittir. Ve kadınların ahından korkun diyorum. Yerine daha iyi tedbirleri alın. Deyin ki biz şunu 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 yapıyoruz. Onun için bu adımı attık diye açıklayın. Ve kadınların yakasından düşün.
Bir başka konu değerli arkadaşlarım, bu sözleşmeden çekiliş yöntemi. Bakın bizim anayasamız çok açık. Anayasamız ne diyor? Uluslararası sözleşmeler öncelikle bir kanun niteliğindedir. Meclisten geçer. Hatta normal kanunlardan farklı olarak uluslararası sözleşmeleri siz anayasa mahkemesine dahi götüremezsiniz. Yani normal bir kanundan daha güçlü, daha zor bir iptal yöntemi vardır uluslararası sözleşmeler için. Şimdi bu anayasa bu konuda çok açıkken uluslararası sözleşmeler önce meclisten geçip daha sonra hükümet kararıyla yürürlüğe sokulurken uluslararası sözleşmelerin iptalinin de yine meclis tarafından yapılması gerekir. Ve meclis tarafından yapılan iptalin yine yürürlüğe konulmasının hükümet tarafından yapılması gerekir. Burada çok açık bir hukuk ihlali olduğunu görüyoruz. Bu atılan adımla, bu alınan kararla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait olan bir anayasal hak Cumhurbaşkanlığı tarafından gasp edilmiştir. Bu büyük bir hukuk garabetidir. Eğer bu kadar kolaysa o zaman siz tek bir imzayla Türkiye'nin bütün uluslararası sözleşmelerinden çekilebilirsiniz. O kadar kolay mı? O zaman niye meclisten geçiriyorsunuz? Türkiye Büyük Millet Meclisi niye var? Niye var? Uluslararası sözleşmeler görüşülsün, onaylansın diye var. Meclisin iradesiyle madde madde görüşülüp meclisteki milletvekilleri tarafından oylanan ve ancak öyle yürürlüğe giren bir sözleşmenin iptalini öyle tek bir imzayla yapamazsınız. Burada ciddi bir hukuk ihlali var, bir anayasa ihlali var. Tabii bu yöntem. Ha, bazıları diyebilir ki e zaten bu mecliste de belki iktidarın oyuyla aynı sonuçla karşılaşabilirdi. Olabilir ama esas önemlidir. Esas kadar usul de önemlidir. Değerli vatandaşlarım, değerli basın mensupları, son olarak bir konuya daha dikkatinizi özellikle çekmek istiyorum. Bakın bu iki karar niye aynı gece, aynı anda alınıyor? Birisi Merkez Bankası'nın başkanının görevden alınması, birisi de bir uluslararası sözleşmeden geri çekilmesi. Uluslararası sözleşmeden geri çekilmenin toplumumuzda oluşturacağı olumsuzluklar, hatta bazı kesimlerde oluşacak infial, herhalde hükümet tarafından biliniyor. Bunun farkında olmayacak kadar naif değiller. Ve anayasal bir hak. Ülkede toplantılar yapılabilir, yürüyüşler olabilir, tamamen barışçıl yöntemle, şiddete asla kaçmadan. Bu vatandaşlarımızın anayasal bir hakkıdır. Ancak unutmayalım ki pazartesi günü Finansal piyasalar açıldığı zaman Merkez Bankası ile ilgili atılan bu adımın piyasa üzerinde olumsuz etkisi olacaktır. Şimdi buradaki bakın oyun ne? Buna dikkatinizi çekmek istiyorum. Ve vatandaşlarımızın asla bu oyuna gelmemeleri için dikkatli olmalarını özellikle buradan temenni ediyorum. Ülkede olabilir, caddelerde, sokaklarda, meydanlarda insanlar bir araya gelebilir. Bu alınan kararı protesto edilebilir ama eş zamanlı olarak pazartesi günkü piyasa göstergelerinin de bozulmasını şöyle bir paketleyip baktığınızda bugünkü hükümet Sayın Erdoğan rahatlıkla bu iki konuyu paketler, der ki işte bak bunlar sokaklara döküldü, ülkede istikrarı bozuyorlar, onun için de piyasalar bozuldu. Ve ülkede adeta bu hareketlenmeden nemalanan, kendi hatasıyla, kendi kusuruyla bozulan ekonomik dengeleri adeta bambaşka bir konu için eylemde bulunan insanların üzerine yıkabilirler. Ben bunu özellikle ifade etmek istiyorum ki bu oyuna kimse gelmesin. Bu oyuna aman dikkat edelim. Anayasal haktır. Kuşkusuz anayasal hakkı bütün vatandaşlarımız kullanır. Ancak şiddetten uzak durmak lazım. Şiddeti teşvik olabilir. Bunu şu yapmış bu yapmış önemli değil. Mutlaka barışçıl yöntemlerle herkesin kendi hakkını, kendi düşüncelerini ilan etmesi demokrasilerde doğaldır. Ülkemizde de anayasal bir haktır. Ancak hükümetin bu tabloyu istismar edip kendi ekonomideki çuvallamasının, ekonomideki başarısızlığının üzerini örtecek bir malzeme haline gelmesine de asla izin vermememiz gerekir. Ben bu duygu ve düşüncelerle bugün bizleri takip eden, izleyen tüm basın mensuplarına, tüm vatandaşlarımıza tekrar huzurlarınızda saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Bu ülkenin sorunlarının çözülmesinin sadece ve sadece hukukla, dürüst ve işin ehli kadrolarla, kurallı bir yönetim anlayışıyla, şeffaf bir yönetimle, hesap vermeye hazır bir yönetim ilkesiyle ancak çözülebileceğini tekrar özellikle vurgulamak istiyorum. Çözüm uzaklarda değil. Önce siz hukuka inanacaksınız. Hukukun etrafından dolanmayacaksınız. Bu ülkeyi bir hukuk devleti yapacaksınız. Hukukun üstünlüğüne saygı göstereceksiniz. Yargıya müdahale etmeyeceksiniz. Güçler ayrımına inanacaksınız. Ve hangi konu olursa olsun o konuda sorunları çözecek dürüst ve işin ehli olan kadrolarla hareket edeceksiniz. Bugünkü hükümetin bunları yapma imkanı yok değerli vatandaşlarım. Yok. Yapamayacaklar. Başaramayacaklar. Bunu çok üzülerek söylüyorum. Bu ülkenin bir vatandaşı olarak, bir kardeşiniz olarak dua ediyorum ki bir an önce bu memleketin sorunları çözülsün. Ama bir yandan da aklımız, beynimiz diyor ki olmayacak. Bu yönetim zihniyetiyle, Bu hukuksuzluğa alışmış, anayasayı her gün çiğneyen, kural tanımayan, keyfi bir yönetim zihniyetiyle bu ülkenin sorunlarının çözülmesi maalesef mümkün olmayacak. Topyekün bir iktidar değişikliği olmadan vatandaşlarımız refaha ulaşamayacak. Topyekün bir iktidar değişikliği olmadan vatandaşlarımız hak ettikleri o güzel yarınlara maalesef ulaşamayacaklar. Tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.